Emrem, senin abin benim, başkası değil. Bak bu mesajım sana, iyi dinle. Bu videolarda çektik miydi? Tozumuzu bulamazlar burada. Ha, hadi bakalım. Ver introyu. Evet, şimdi seninle toprak tipleri, bu toprakların nasıl oluştuğu, toprak oluşumundaki unsurlar nelerdir? Yani sınavda sana toprakla ilgili hangi soruları soracaklar ve bunların cevapları ne olacak adlı çalışmamı seninle paylaşıyorum. Hazır mısın? O zaman başlayalım. Şimdi burada önce toprak deyince toprak oluşumunda etkili olan unsurlara bakalım. Şimdi burada vay toprağım diyesim geldi. Bak şimdi. Bak şimdi. Burada görmüş olduğun gibi yeryüzünde toprak oluşumunda 3 ana faktör var. Birincisi fiziksel ufalanma, yani mekanik ufalanma. Nerede oluyordu bu? Daha önce gördük. Karasal olan yerlerde, nem oranının az olduğu yerlerde aşırı ısınma, aşırı soğuma oluyordu gün içinde. Bu yüzden ne oluyordu? Kayalar parçalanıyordu, ufalanıyordu. Fiziksel olarak parçalandığı için fiziksel, mekanik ufalanma oluyor. Bunlar Türkiye'de en çok Doğu Anadolu, sonra iç kısımlarda, İç Anadolu'da, Güneydoğu Anadolu'da gibi yerlerde oluyor. Yani yarın sınavda sana Afyon'da mı fiziksel ufalanmaya bağlı toprak oluşumu daha fazladır, İzmir'de mi dese diyeceksin ki fiziksel ufalanma karasal olan yerde Afyon'da diyeceksin. Evet, ama şöyle Afyon'da mı, Konya'da mı, Erzurum'da mı derse üçü de karasal hocam. Ama o zaman diyeceksin ki o zaman en karasal Doğu Anadolu. Öyleyse diyeceksin Erzurum bence en güzel seçenektir diyeceksin. Tamam. Yani tabii bu fiziksel ufalanmayı şöyle de bakabilirsin. Yani biz bunu tabii bilimde fiziksel ufalanma diyoruz ama coğrafyada bir de Anadolu'da var. Ya mesela ben köyde büyüdüm. Köyde biz zobayla yaşıyorduk. Mesela zoba evde yanıyor böyle. Böyle atletten 3000 derece içerisi ısının. Böyle aa diye ağzını ayırıyorsun böyle. Şimdi kapının dışı, yani hemen kapının dışı eksi 5000 derece diye isim geldi. Yani böyle misafir gelir böyle zaten hani akşamüstü misafir köy yerinde biz akşam sizi geleceğiz müsait misiniz gibi bir şey yok ki. Dan diye iyi akşamlar deyip hani çıkıp gelir. O yüzden hani böyle bazen bardak tam çay içeceğiz. Böyle bardak misafir geliyor. Sen çocuksun. Bekir gidiver. Sen aldı geliyor. Yani hurdan huraya oğlum. Yani hurdan huraya diyorsun ama ben artı 4000'den çıkacağım eksi 5000'e. Yani mutfağa kadar gidip geleceğim. Neyse. Gidiyordum, geliyordum. Tam bardağı içeriye yani getirip çat diyelim de bardak kırılıyordu.
Ya da işte çayı içine koyunca çat diye çatlıyordu ya. Hani işte bu ne? Bu fiziksel parçalanma. Ama Anadolu'da buna nazar çıkması deniyor. Yani nazar çıktı oluyor. Tamam mı? Yani bu nazar çıkması nerelerde daha fazla oluyormuş? Karasal olan yerlerde daha fazla. Yani fiziksel ufalanmaya bağlı toprak oluşumu karasal yerlerde daha fazla. Sonra kimyasal çözünme var. Bu da nemin fazla olduğu yerlerde. Konuştuk seninle bunu. O yüzden Karadeniz başta olmak üzere, Doğu Karadeniz özellikle en başta olmak üzere, Marmara, Ege, Akdeniz kıyılarında kimyasal çözünmeye bağlı toprak oluşumu daha fazladır. Doğu Anadolu, İç Anadolu, Güneydoğu Anadolu gibi yerlerde ise nem az olduğu için kimyasal çözünmeye bağlı toprak oluşumu daha azdır. Peki, tabii biz bunu böyle anlatıyoruz bilimde ama Anadolu arasında, Anadolu'da şöyle bir olay var. Şimdi ben desem ki sokakta bir dayıyı bulsam, ya dayı bir şey soracağım. Buyur kardeşim, sor bakayım. Ya şimdi Ankara'da mı kimyasal çözünme fazla olur? Yoksa Antalya'da mı diye sorsam ne bileyim kardeş ben der. Ne bileyim oğlum yani. Ama desem ki Ankara'dan mı araba alınır? Yoksa Antalya'dan mı araba alınır desem Ankara'dan. Niye diyorum? Sağlam olur diyor. Kaporta sağlam olur diyor. Yani işte Anadolu insanı da böyle bakıyor olaya. Yani nereden araba alınır? İç kısımlardan. Nereden araba alınır? İstanbul'un arabası çürük olur. İzmir'in, Antalya'nın arabası çürük olur diyor. Niye? Yani burada anlatılmak istenen nem çok. Nem çok olunca kaportanın çürüme hızı daha fazla oluyor. O yüzden biri sana nerede yani ÖSYM sana nereden araba alınır alınmaz diye sormayacak. Ama şey diyecek. Aşağıda verilen ya da yukarıda verilen haritaya bakıldığında nerede kimyasal çözünmeye bağlı toprak oluşumu daha fazla. Kimyasal çözünmeye bağlı toprak oluşumu fazla diyorsa nereden araba alınmaz. Yani çürük olur. Yani böyle de düşünebilirsin. Tamam. Devam ediyorum. Bir de <clears throat> biyolojik çözünme var. Bu da ağaçlar, otlar, kökleri büyüdükçe kayaları parçalıyor. Yani toprak oluşumu hızlandırıyor. O zaman bu mantıkla diyebiliriz ki bitki örtüsünün gür olduğu yerlerde toprak oluşumu hızlıdır. Yani he baba doğru yani değil mi? Baktığımız zaman o zaman bundan bakarsam Karadeniz'de, Marmara, Ege, Akdeniz'de daha fazladır. Doğu Anadolu, İç Anadolu, Güneydoğu'ya göre diyebiliriz. Şimdi toprağın oluşmasında belli başlı unsurlar var. Bir, toprakta ana kayanın yapısı çok önemli. Karstik mi, volkanik mi? Bunlar önemli. İklim önemli. Yine iklim, sıcaklık, nemlilik, yağış, bitki örtüsü bunlar da önemli. Yer şekilleri eğim. Mesela eğimin fazla oldu yani. Burada toprak oluşumu derken mesela ana kayaç yumuşaksa toprak oluşumu daha hızlı olur. Sertse daha yavaş olur. İklim eğer nemli, yağışlı bir yerse toprak oluşumu daha hızlı. Kurak ve efendim nemin az olduğu bir yerse, yağışın az olduğu bir yerse toprak oluşumu daha yavaş olur. Muhabbet bu. Yer şekilleri eğer eğimli bir yerse toprak oluşumu hareket olduğu için orada eğimin olduğu yerde toprak oluşumu daha hızlı olur. Düz bir yerde göre, düz bir yerlere göre.
Bir de toprak oluşumunda en önemli unsur zaman. Zaman, sadece birazcık zaman. Geçici bu öfke, bu hırs, bu intikam. Şimdi bak ne yazıyor orada, gördün mü? Yani diyor ki yani bir milim toprağın, bak bir milim toprağın oluşması için orada 1000 yıl geçecek. Düşünsene. Yani erozyonun ne kadar kötü bir şey olduğunu gördün mü? Yani bir yerde toprak gittiği zaman, yani ana kayayla baş başa kaldığın zaman orada tekrar bir toprağın, bir yaşamın olabilmesi için o da 1000 yıl 1 milimetre. Kaç bin yıl geçmesi gerekiyor. Yani o yüzden erozyonla mücadelenin aslında nasıl bir vatan savunması olduğu apaçık ortada, değil mi? Sonra canlılar da etkilidir. Yani canlılar ayaklarıyla işte gezerken giderken insanların yaptığı faaliyetler de taşları parçalıyor, ufalıyor. Bu da toprak oluşumunda etkilidir. Şimdi şuraya gel. Fiziksel, kimyasal. Tamam, ikisi de fiziksel, kimyasal toprak oluşuyor ama gerçekten toprak oluşumu hangisidir diye sorarsa ÖSYM kimyasal diyeceksin. Yani bir toprağın diyor toprak olabilmesi için kimyasal çözünmeye uğraması şarttır. O yüzden hiçbir şey söylemese, yani nerede kimyasal, nerede fiziksel fazla diye sormasa, nerelerde toprak oluşumu hızlıdır diye sorarsa baz alacağın şey burada kimyasal çözünme olacak. Yani Rize'de mi toprak oluşumu daha hızlıdır ve Aksaray'da mı? Rize'de diyeceksin. İşte atıyorum işte Urfa'da mı toprak oluşumu daha hızlı, Antalya'da mı derse, yani neye göre ya, kimyasal mı fiziksel mi demeyeceksin. Gerçekten toprak oluşumu dediği kimyasalla alakalı kimyasal çözünmeye uğrama mecburiyeti varsa burada sana bahsedilen kimyasal çözünme nerede fazla, Antalya mı Elazığ mı? Antalya. O zaman nerede toprak oluşumu daha hızlı sorusunu bu şekilde değerlendirip bu şekilde cevapla. Anlaştık. Şimdi toprak tipleri, zaten bunların çoğunu gördün. Bunların çoğunu öğrendin. Sadece şimdi hepsini şöyle bir sayfada göreceğiz seninle, tamam. Şimdi topraklar iki yerli. Bir yerli anakaya toprağı, bir de taşınmış topraklar. Yani bunun dedik ya, <clears throat> bunun üstüne not alabilirsin. Yerli anakaya toprağı demek zonal toprak demek. Zonal. Taşınmış toprakta azonal. Zonal, azonal. Zaten A deyince biliyorsun Latince'de sonuna işte ne oluyor? Olumsuzluk eki geliyor. Yani ne işte senklinal, senklinal çukur, asenklinal yüksek yer gibi. İşte deist, ateist gibi mesela. Ne var başka? Ne var başka? Örnek gelmedi. Sen biliyor musun bir örnek? Yani politik, apolitik gibi. Yani o yüzden zonal yerli anakaya toprağı, azonal Yersiz diyesim geldi. Yani taşınmış topraklar, yerini terk etmiş topraklar gibi düşün. Tamam. Şimdi yerli anakaya toprağı. Daha önce de konuştuk ya, oranın yerlisi orada doğmuş, orada büyümüş ve hala orada duruyor. Bu yüzden yerli topraklar dedim. Bulunduğu yerin iklimini, bitki örtüsünü ve ana kayaç yapısı hakkında bilgi verir. Ama azonal topraklar, taşınmış topraklar bulunduğu yerin özelliklerini yani iklimini, bitki örtüsünü, ana kayaç yapısı hakkında bilgi vermez. Yani bunu niye anlatıyorum sana? Yarın aşağıda verilen toprak tiplerinden hangisi yerli anakaya toprağıdır demez de bulunduğu yerin coğrafi özelliklerini yansıtır der. O zaman yerli anakaya. Bulunduğu yerin coğrafi özelliklerini yansıtmaz der. O zaman azonal yani taşınmış topraklardan bahsediyor. Haberin olsun. Tamam. <clears throat> Şimdi öncelikle kahverengi orman toprağı. Adı üstünde bak. Kahverengi orman toprağı. Kimden etkilenmiş belli. Zonal olduğu belli. Yani bitki örtüsünden almış özelliğini belli. İklimden almış özelliğini. Rengini, özelliğini. Orman altı toprağı. Karadeniz'in iklimine orman. Orman altı toprağı diyor. Nasıldır bu toprak? Yağışlı bir yer mi? Evet. O zaman yıkanmış mı? Evet. Tuz ve kireç bakımından fakir mi olur, zengin mi? Fakir olur yıkanan topraklar. Humus bakımından zengin olur çünkü bitki örtüsü gür olur. Ama sana bir yerde yağışı soracak. En yağışlı yer neresi demeyecek de Karadeniz. Diyecek ki işte yağışın fazla olduğu yerlerde toprağın tuzu kireci yıkanır. Evet. Humusu da yıkanır. Humus ne hocam ya? Humus bitki örtüsü de ölüyor, toprağa gübre oluyor. Doğal gübre. Humus bu. Bitki örtüsü ne kadar gür olursa humuslu diyoruz. Yani verimli toprak diyoruz. Tamam. O yüzden Karadeniz'in bitki örtüsüne göre düşünüp sorarlarsa, yani bitki örtüsüne göre bir düşün bakalım. Toprak sence humuslu mudur? Evet. Neden? Çünkü bitki örtüsü gür de ondan. Ama şöyle dersen yağışın fazla olması tuzu kireci yıkıyor. Evet. Bir de humusu da yıkıyor. Evet. Öyleyse Türkiye'de bak humusun en fakir olduğu toprak demiyor. Humusun en fazla yıkandığı topraklar nerededir? Yağışın en fazla olduğu yerdedir. Yani Karadeniz'dir. Anlıyorsun. Tamam. <clears throat> Sonra ne var? <clears throat> Kırmızı renkli toprak var. <clears throat> Kırmızı renkli toprak nerede bulunur? Karstik arazilerde konuştuk. <clears throat> En çok Akdeniz'dedir. Nasıldır? Rengi kırmızıdır. Niye rengi kırmızıdır? Demir oksitlenme oranı fazladır. Verimli midir? Hayır. Nasıl? Yani gübrelersen, sularsan diyor verimliliği artar diyor. Bu toprak nasıldır? Geçirgendir. Suyu tutmaz, sızdırgandır.
Böyle bakacaksın. Sonra kahverengi ve kestane renkli step toprağı. Türkiye'de en yaygın olan toprak bu mudur? He babo. Nereden bildin? Çünkü karasal iklimin toprağıysa Türkiye'de en yaygın toprak karasal. Hocam ben şey karıştırıyorum diyor. Neyi? İşte kahverengi orman toprağıyla kahverengi step toprağını karıştırıyorum. Niye? Bence neden karıştırıyorsun biliyor musun? Çünkü ikisinde de kahverengi geçiyor. Evet evet ondan diyor. Ama somuna bak. Ayırıyor. Başta birleştiriyor. Kahverengi orman toprağı diyor. Kahverengi step toprağı diyor. Yani biri orman altı Karadeniz toprağı. Biri step toprağı yani karasal iklimin toprağı. Anlıyorsan. Evet. Şimdi burada baktığımızda bu toprak nasıldır? Karasal iklimde ise yağış az. Evet. Yıkanma az. Evet. Sıcaklık fazla olur. Buharlaşma, terleme fazla. Evet. O zaman ne oluyor? Tuz ve kireç bakımından zengin oluyor. Çünkü insan gibi toprak terledikçe tuz ve kireç nasıl derinin üstüne çıkıyor? Toprakta da tuz ve kireç yukarı çıkıyor. Yıkanmazsa, terlerse. Peki bu toprağın humusu nasıldır? Nasıldır? Ben sana soruyorum. Nasıldır? Fakir midir? Evet. Çünkü burada bitki örtüsü fakirdir. Fakir ama gururludur. Tamam. Devam ediyorum. Çernozyum. Çernez demişim. Çernozyum toprağı. Daha önce de konuştuk. Türkçe meali neydi? Kara toprak. Dünyanın en verimli toprağıdır. Kara toprak. Niye? Çünkü üzerinde büyük boylu otlar vardır. Bunlar ölünce toprağa gübre olur. Peki sana soru. Valla 3 sene önce 2 kere Çernozyum'u sordu. Çıkmış sınav sorularına bakarsan görersin. Görürsün. Şimdi en çok sorulan sorulardan biri. Dünyanın en verimli toprağı Çernozyum'dur. Evet. Bu toprak öyle verimlidir, çok verimlidir. Evet. Bu da bizim Erzurum Kars'ta olur. Evet. Fakat orada tarım yapmıyorlar. Neden? Çünkü sıcaklık tarıma uygun değil. Yani Erzurum Kars'ta niye, bak çok iyi dinle burayı. Erzurum Kars'ta tarım niye yapılmıyor diye sorarlarsa şıkları veriyor. A. Şundan diyor. Tarım alanları dar. Evet diyor adam. Hayır ya, burası Erzurum Kars. Bak plato burası düz. Tarım alanları az değil. Değil mi? Toprağı verimsiz. Evet evet olabilir diyor. Hayır, Çernozyum var da dünyanın en verimli toprağı burada ya. İşte tarımda makineleşme zor. Ya zor değil dedim adam, plato dedim. E ne hocam sıkıntı? Ya yüksek olması diyecek. Ya sıcaklığın tarıma uygun olmaması diyecek. Anlaştık. Çöl toprağı var. Bizim ülkemizde çöl toprağı olur mu? Normalde olmaz. Ama çöl toprağı nerede diye sorarsa çölleşmiş toprak vardır. O da İç Anadolu'da Tuz Gölü ve çevresinde Konya, Karapınar, çevresinde deyip geçeceksin. Laterit. Laterit var mıdır Türkiye'de? Aslında yoktur laterit. Ama ÖSYM sorabilir. Laterit topraklar nerede diyebilir. Aslında bizim ülkemizdeki lateritleşmiş topraklardır. Laterit topraklar dünyada genelde ekvator ve çevresinde olur. Ekvator nasıl bir yer? Her mevsim yağışlı. O zaman senin ülkende nerede olabilir? Her mevsim yağışlı olan bir yerde. İşte neresi? Karadeniz. Karadeniz'in de neresi? Doğu Karadeniz. Sadece Doğu Karadeniz. Bak burada en çok yapılan hata ne biliyor musun? Seni uyarayım bak. Uyarıyorum. Adam soruyor ÖSYM diyor ki Karadeniz'de en yaygın toprak hangisidir? Sen diyeceksin Karadeniz'in iklimi ne? Karadeniz iklimi. O zaman buranın toprağı kahverengi ormandır. Ama adam laterit diyor. Ya bir dur sakin, ne laterit yapıştırıyor? Tersten laterit Türkiye'de nerede derse Doğu Karadeniz. Ama Doğu Karadeniz'in en yaygın toprağı nedir derse Doğu Karadeniz'in iklimi Karadeniz iklimi, en yaygın toprağı da ne olacak? He? Kahverengi orman toprağı olacak. Podzol. Podzol Türkiye'de var mıdır? Aslında direkt podzol diye yoktur. Podzollaşmış topraklar var. Bu da ekvatorda. Laterit ekvatorun alçak, sıcak ve yağışlı yerlerinde. Podzol da serin yağışlı yerlerindedir. Bak, laterit sıcak yağışlı yerlerinde, podzol serin yağışlı yerlerinde. Yani biraz daha yukarılardadır. O zaman bu da Karadeniz'dedir. Olsa olsa Batı Karadeniz'de. Bu topraklar da o zaman lateritle podzol da yıkanmıştır, değil mi? Tuz ve kireç bakımından fakirdir, değil mi? Genellikle böyledir. O yüzden Batı Karadeniz'de en yaygın toprak nedir diyor? Podzol diyor. Ya be dur Allah aşkına, ben bak hemen podzol deme. Batı Karadeniz'in iklimi ne? Karadeniz iklimi. O zaman kahverengi orman toprağı. Ama şöyle derse Türkiye'de podzolları en çok nerede rastlanır? Ha, Batı Karadeniz. Laterite nerede rastlanır daha çok? Doğu Karadeniz. Batı Doğu Karadeniz'de, Orta Karadeniz'de en yaygın toprak ne? Genelde Karadeniz iklimi var. Kahverengi orman toprağı. Yani soruya göre cevap vereceksin. Tamam. Bir de buradan ben bir şey anladım. Yani daha ekvatorun serin yerlerinde olan Batı Karadeniz ise, sıcak yerlerinde olan Doğu Karadeniz ise, yarın bir gün sana sınavda şöyle derlerse Doğu Karadeniz mi daha sıcak, Batı Karadeniz mi derlerse de ki Doğu Karadeniz daha sıcak. Bak, ekvatorun daha sıcak olan yerlerindeki toprak laterit Doğu Karadeniz görülüyor. Serin yerlerindeki ise Batı Karadeniz görülüyor. Bu tamamen bambaşka. Burada bir parantez açayım sana. Niye Doğu Karadeniz? Yani Karadeniz'in en sıcak kıyıları Doğu Karadeniz. Karadeniz'in en serin kıyıları Batı Karadeniz.
Why derse sana, yani neden derse sınavda diyeceksin ki Batı Karadeniz Balkanlardan gelen soğuk havaya açık. O yüzden en serin soğuk kıyıları Batı Karadeniz. Ama Doğu Karadeniz Kafkaslar ne yapmış? Kapatmış. Arkasında da Anadolu'nun içinden gelen de ne yapmış? Doğu Karadeniz dağları kapatmış. İlle diyor oraya gelecekseniz diyor Kafkasları ve Doğu Karadeniz dağlarını aşıp da diyor geleceksiniz Doğu Karadeniz kıyılarına diyor. Onlar da biz de aşarız deyince hemen ne oluyor? Fön oluyor. Isıtıyor. İşte fön olunca bak dikkat et, mikroklimalar hep Doğu Karadeniz'de. Sıcak yerde yetişen çay, sıcak yerde yetişen Doğu Karadeniz'de. Turunçgil Doğu Karadeniz'de, Rize'de. Değil mi bak? Daha sıcak yerde yetişen zeytin Çoruh Vadisi'nde, yani Doğu Karadeniz'de. Anlaştık. Bunları da ekstra ilave ediyorum. Şimdi taşınmış topraklara gelelim. Bunlar dedik bulunduğu yerin özelliklerini yansıtmazlar dedik. Kim taşıyor bunları? Akarsular taşıyor, buzullar taşıyor, rüzgarlar taşıyor. Bunlar çok verimlidir. Tek kelimeyle verimlidir. Ama bak zonallar dedik, ne dedik zonallara? Bakıyorum hepsi verimli demedim. İşte bulunduğu yerin iklimi, bitki örtüsü, ana kayaç yapısına göre verimliliği değişir. Ama taşınmış topraklara geçtiğim zaman tek kelimeyle verimlidir. Çünkü aslında bunun bir olumsuz yanı buna erozyondur. Hani erozyonun tek olumlu yanı, yani aslında erozyonun olumlu yanı diye bir laf olmaz. Ama sorabiliyorlar. Çünkü hani şöyle bir şey olmaz. Hani birine siz alkolün faydaları diyemezsiniz. Birine siz sigaranın faydaları nedir diyemezsiniz. Başlı başına bunlar zaten zarardır. Ama alkolün, sigaranın hangi bakımdan zarar verdiği söylenemez diyebilir. O yüzden erozyonun faydaları diye bazen hangisi erozyonun faydalarından biridir diye sorular görüyorum. Arkadaşım erozyon başlı başına bir zarardır. Ancak şunu diyebilirsin. Hangi bakımdan erozyonun olumsuz bir özellik kattığı söylenemez Türkiye diye sorarlarsa de ki Türkiye'deki delta ovalarının, Türkiye'deki biriktirme ovalarının büyümesinin hani erozyonun olumsuz bir durumu olarak göremeyiz. Ama erozyonun faydası olarak da anlamayız. Tamam, lütfen onu dikkat et. Olur mu? Ha, ama sana sorarlarsa sen tamam <laughs> he he de. <clears throat> Yani hangisi erozyonun faydası? Delta ovalarının büyümesi. Ama erozyon faydalı bir şey değildir. Şimdi devam ediyoruz. Buradan bakalım. Şimdi akarsuların biriktirdiği toprakları daha önce konuştuk. Alüvyal diye isim geliyor bunlara. Türkiye'de bunlar nerede yaygındır? Delta ovalarında yaygındır. Bir de alüvyal tabanlı ovalarda yaygındır. Türkiye'de en yaygın olan da zaten budur.
Kıyı ovalarımızda genellikle alüvyal yaygındır. Rüzgarların taştığı topraklar löstür. Türkiye'de var mı? Var. Rüzgar erozyonunun ya da rüzgar aşındırma biriktirme şekilleri en çok neredeydi? Bitki örtüsünün fakir olduğu yerde hocam. Aferin, öğrendik bunları. Evet. Bitki örtüsü fakir en az, bitki örtüsü en fakir neredeydi? İç Anadolu, Güneydoğu. O zaman bu lös topraklara sen İç Anadolu, Tuzgöl, Konya çevresi, Urfa taraflarında bulabilirsin. Peki buzulların taştığı topraklara ne deniyor? Moren deniyor. Bunlar nerededir? İşte Doğu Anadolu'da yüksek yerlerde, Doğu Karadeniz'in yüksek yerlerinde, Torosların zirvelerinde, Erciyes'in zirvelerinde, Uludağ'ın zirvelerinde bulabilirsin. En az etkili olan dış kuvvet buzuldu. O zaman bunların içinde Türkiye'de en az bulunan toprak tipi hangisi diye sorarsa Türkiye'de en az bulunan moren toprağıdır. Bunların hepsi tek kelimeyle verimlidir. Ama diyor mesela sana soru soracak. Diyecek ki hani çernozyum verimlidir. Niye? Soğuk yerde olduğu için tarım yapılamıyor. Morenler de verimlidir. Çok verimlidir ama tarım yapmıyoruz. Çünkü soğuk. Lösler de verimli. Löslerde niye çok tarım yapmıyoruz? Oralarda sulama sorunu var yani. O yüzden en çok neyin üzerinde, hangi taşınmış toprakların üzerinde tarım yapıyoruz? Alüvyal. Neden? Bir, kıyıda iklim müsait. Neden? İki, verimli. Verimli diyorum. Sulama imkanları güzel. Hem de deniz kenarında. O yüzden Türkiye'de en çok ne? Alüvyal topraklar üzerine tarım yaparız. Bir de bunu şunu yaz. Ek olarak şunu yaz. Yani alüvyalın başına Kastamonu'nun K'sini koymuş gibi düşün. Kalüvyal topraklar var. Kalüvyal. Belli zaten alüvyalın akrabası olduğu. Böyle yamaçta toprak, yani işte yağmur suları, kar suları falan fişman çeşitli etkenlerle toprak buradan süpürülüyor. Şurada eğimin bittiği yerde kalıyor. Gelip burada ne yapıyor? Kalıyor. Geliyor, kalıyor, geliyor, kalıyor. Sonuçta buradan taşınıp burada geliyor, kalıyor. İşte böyle bir yamaç boyunca gelip yamacın eğiminin bittiği yerde böyle kalan topraklara galivyal diyoruz. Ha burada kalmıyor. Bunu alıp götürüyorsa alüvyal. Yani parola ne? Kalırsa kalüvyal, alırsa alüvyal bu saatten sonra. Anlaştık mı? Tamam mı? Ha, soya. Evet. Toprak tipleri de genel hatlarıyla bunlar. Şimdi Türkiye'deki toprak tiplerinde ne yapmış olduk? İşlemiş olduk. Seninle ders yapmak ayrı bir güzeldi. Ne güzel dinliyorsun. Teşekkür ediyorum sana. Hep böyle ol. Ve 18'de 18'i hep beraber cebe katalım. Oh my God. Bana çay kat diyesim geldi. Görüşürüz. Hadi bakalım. Bir de bunları şöyle bir çalış. Zor değil gördüğün gibi. Yani zor bir şey yok.
Ama sana söylemek kolay. Hayır öyle bir şey yok. Bak anlatıyorum işte ne güzel. Bir şey yok yani. Hocam bizim kitapta şunda toprak, bu toprak. Ya onlar hocam her şeyi anlat. Yani her şey bir insana diyor. Hani bir şey öğretmek istemiyorsan her şeyi anlat. Hiçbir şey öğrenmesin. Öğrendiği tek şey şu olsun. Ya bu ne kadar bilgili bir adam ya. Ne kadar çok şey anlatıyor. O değil. Yani bizim burada amacımız yani sana sınavda çıkacak olanı. Yani her şeyi vermek değil. Çıkacak olanları. Yani. Tamam. Hadi bakın. Görüşürüz. Kendine iyi bak.